Vallahi bahçe ne güzel olmuş ha. Her yer yemyeşil. Şöyle.
<laughs> Vallahi.
Cümleten selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı bayramlar. Biz bugün bahçeye geldik. Şöyle bizim bahçe burası. Köyden bayağı 5-10 dakika uzakta. Şöyle bakın. Her yer yemyeşil olmuş maşallah. Şu bizim sera. Annemle babam yapıyorlar. Hasta falan idiler ama yine de maşallah temizlemişler, geleli bir aydı. Şurada ev. Her yer açmış. Çok güzel bizim bahçemiz. Yani hiçbir yere piknik yere falan aratmaz hiç. Daha tabii henüz bahçede bir şey çıkmadı. Yeni yapıyorlar. Şöyle bakın, araba koyacak yerlerimiz falan. Bu arabayla geldik. Babam arabasını götürmedi, onu sığıyoruz diye. Şöyle bu gördüğünüz hepsi bizim bahçe. Şöyle <laughs> şuradan üstte bir tane oda var. Şurası da tuvalet. Baba, senin evini gösteriyor.
<laughs>
Bahçedeki. Burası da her şey koyuyorlar. Ne çabuk açtın kapıyı sen.
Açtım.
Buz gibi burada sula falan. Her şeyini koyuyor. Takım taklavat. Ne varsa. Semaver yakacak mı?
Yakacağım.
Yak. Şurada da güzine soba var. Burada da bir tane daha oda var. Oo, her şey. Şöyle sobayı henüz kaldırmadılar, soğuk oluyor diye.
Şöyle devamlı durmayınca alelacele. Burada da buzdolabı henüz takmamışlar. Bakalım semaver yakacağız. Ne iş tutuyorlar?
Var olsun kızım.
Şöyle sera fideleri dikmişler.
İyi kızım, sen nasılsın, iyi misin? Acık herhalde habere doğru hep iyileşmişsin herhalde şeyde. Başın ağrımadı olmuş herhalde. İyi aman geçmiş olsun kızım, geçmiş olsun.
Tam telefonla konuşuyor.
İyi iyi. Şey mi? Kolun nasıl oldu kolun? O önemli o geçer inşallah geçer.
Şurada eskiden arılıktı, arı vardı buranın içinde. Şimdi hiç arı yok.
Biz de bahçeye geldik şimdi.
Şurası da büyük sera.
Mustafa yengem, Nurten yengem var. Bahçede azıcık iş yapacağız bugün.
Domates, salatalıkları ekmişler.
İyi kızım iyi. Yok neresi? Şey.
Şunlar kabak herhalde.
Gelin gelin gel. Anneanneyi veriyorum kızım.
Domatesleri fidelemişler. Çok sıcak, seranın içinde durulmuyor valla. Fasulyeli ve kenarlarda soğan. Gelelim ektiydin onları.
Ya gelecektim.
İyi yine de iyi olmuş maşallah. Hemen gül gelmez de ekememişsindir sürülü.
Ya serifler sürdük lan.
İrilerini alıyorsun değil mi? Sık yerleri.
Bu mor domates bu.
Geçen sene çok lezzetliydi.
İşte bu sene bir sıra yaptık hacım bundan.
Allah güle güle yedirmek nasip etsin yarabbim. Oraya ektin, oradan buraya götürüyor. Buradan da tekrar yerine mi?
Ha.
Ne kadar sonra?
20 gün sonra falan. Ya da 25 gün sonra.
Burada uzayacaklar.
Büyüyecek burada.
Büyüyecekler. Fide olmuş yerine sonra gayrı ana yerine dikeceksin değil mi?
Böyle çok iyi oluyor Nurten. Oradan alıp da dikmek iyi olmuyor.
Orada sık orası.
Yani şimdi büyüse de olmuyor yani.
Allah. Eskiden böyle etmiyorduk.
Ya işte her yeni icat bunlar, hep yeni.
Böyle zahmeti de çok.
Zahmet çok canım.
O zaman da pahalı demeyeceksin o zaman. Millet daha çok uğraşıyor satılık satanla falan. Hadi biz yemeği yapıyoruz da.
Kutunun birine ne dikeceksin? Ha, köy yerli domates.
Köy domatesi dikeceğim ben.
Bu pembe domates mi?
Pembe domates.
Geçen sene çok lezzetliydi. Aynısı mı?
Ha, ondan tohum aldık işte.
Ha, kendiniz aldınız tohumu. Oraya ekeli bir ay 20 gün falan mı oldu?
Valla o tarih var, bak tarihine bak işte. Bu tarihi üzerinde.
Ha. O şu iplerdekiler mi tarihleri?
Aha. Hem domatesin cinsi hem tarihi.
Ha, iyi bak aklında tutamam diye değil mi? Dur bakayım. Mor domates. Dördüncü ayın 7'sinde ekmişsin baba.
5. ayın 7'si bir ay olmuş işte.
Ha, bir ay o. Bir ay bile olmamış daha 7'si oldu mu ayın?
Olmadı mı? Bir aylık işte yani.
Bunları da alacaksın tarlaya gayrık değil mi? Şey yapacaksın yerine.
Onları tarlaya dikeceğiz onları, kabak onları.
Ha, onunla kabak, şurada salatalık. Onunla da geleli dikmişsin diyor.
Bunlara da tarih vardı.
Onunla ne kadar olmuş? 14'ünde dikmişsin. 4. ayın 14'ü. Daha 20 gün falan olmuş işte. Şöyle.
Bakmadım ya. Bu bakmadım.
Bir bakayım ben. Mustafa baksın.
Hepsini diktin değil mi? Bu var şimdi tarihleri var hep Mustafa üstünde.
Bakayım ben, bakayım Mustafa sen şuraya gelsene.
Gel düşme.
Ha, gözüm görmüyor oğlum zaten.
20 gün olmuş bunları ekeli daha Mustafa. Koy Karabük'ten gelelim.
Biz.
He.
Ne onda biber mi bu?
Ekmiş değil mi bu
Domates mi?
He, ekme domatesi.
Oradan aldı buraya götürdü işte. Buradan da oradan da yerine koyacağım işte.
İşte şurada işte bundan Mustafa.
Öğrenin de Nurten eder de kimse demez. Ramazan'dan Nurten eder.
Ya ben nereye Nurten Ayşen varınca kup da yıkılıyor.
Ya yıkıldığını değil de böyle yaparsın. Ramazan'dan sen yaparsın. Ben de yapamam, Mustafa da yapamaz.
Hasta oluyorum hemen.
Yılmaz da yapamaz. <laughs> Şuraya gelen ben de bakayım bakalım.
Niçin yapamazsın? Her kişi yapar ya.
Şeye dikiveririz.
Ben yapamam ya. Ben otuna derim yapamam.
Kaç tane var baba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Şurası vermiş. Mustafa baksana şurada bitmedi.
24 mü yok?
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
80 kaç? Şurada yazıyor işte şurada.
Gübresi çok pahalı Mustafa şeye toprağı.
8 tane var ya burada.
Baksana şurada bitmedi. Doğru şurada sık bitti.
84 tane bunda.
84.
Bunu bir de şey denesen, kirenikten bir yerden alsan da o siyah toprak.
Olmuyor Yılmaz.
Onu denediniz mi?
Olmaz ya.
Yine de olmuyor.
Hazır toprak.
Bunda 15 4 gün falan duracak. Doğru şey deseye kadar. Doğru deseye kadar.
Şöyle serin yere koydu babam domatesleri.
Bir tanesi köy domatesi, bir tanesi pembe domatesiymiş. Gelince yerine 20 gün önce ekmiş. Şimdi oradan aldı, bunlara dikti. Buradan da alıp gayri 15-20 gün sonra ana yerine dikeceğimiş. Buraya serin yere koydu. 2-3 gün, 4 gün falan burada duracakmış. Seranın içi çok sıcak. Serada durmazmış yani. Şöyle elmadaki çiçeklere bakın.
Burada
Vallahi o kadar da bir güzel kokuyor ki bu kadar çiçeğin hepsi elma olursa kalkacak elma yok.
şey görüp ne yapar almış. Ben de
Ekşi elma bu da, yaz elması.
herhalde.
Çok güzel maşallah. Allah'ım neler veriyor ya Rabbim. Şöyle annemin baklaları. Biz kara bakla deriyoruz. Bakla yani. Kazmış otunu motunu etmiş. Şöyle soğan dikmiş. Şurada pırasa. Şimdi bardakları hazırlamamışsın.
Seni geliyor diye bırakmıyor.
Benim işim var, tavuk yapacağız. Semavere çayı koymuş Mustafa Usta'nın. Başka işi yok, sade çay. Bahçeye geliyor hiç. Eniştem de geldi.
En iyisini yapıyor. En iyisini yapıyor.
Ne yapayım ya ben?
Bayram, hayırlı bayramlar denk izleyicilerime.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Çay içeceğiz şimdi. Çıkıyor mu?
Süper.
Her yerde bu yemek işi.
Her sana da geliyor yemek.
Her yerde bana dün bir oturdum ha şeyde ötü koydu annem gildi. Hazır sofraya.
Ya sen yapıyorsun bunu. Yapmasan sana teslim etmez de yemek işte.
Beni bu takip ediyor bu boğaz işi beni. Fırında tavuk yapıyor sevgili izleyicilerim, kuzine de. Mangalda falan yapmadık kuzine var diye. Şöyle gelişi güzel. Her şeyini kattım. Şöyle soğanla. Çok salça koymadım. Çok salçalı
Hemen de konuşsan geliyor buraya.
salçayı seyrediyorsun değil mi enişte?
Ha, mesela şöyle kabağımı şöyle basıveriyor. Şey diyor, ben anlamam ki.
Bahçede bile kağıdımız mağdımız var yani. Geçen ben götürdüydüm buraya çörek ederken. Bunlar kullanmalı ya. Islattım şöyle. Çabucak üstü şey yapmaz.
Gelin bahçeye gelin bahçeye benim gelin yemek yapıyor.
Annemi çek eteğin indi.
Bendim bir şey olmaz.
Patatesli tavuk.
Ha, hayırlı bayramlar.
Çay. Maydanoz, nane.
Bayramlarını kutla.
Hayırlı bayramlar.
Gelin de.
Gelin buyurun. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar. Bay bay.
Gel kötü şeye koyalım fırına.
<laughs> Borular atıyordu ben sana gibi.
Isınmış mı? Nasıl sıkışmış?
Vur vur vur.
Daha odun atmadım. Şöyle fırına sürdük fırına. Tavuğu, patates, soğan, sarımsak.
Şeyde, bir de sarımsak, soğan, şeyde yağ vardı mesela.
Yağ da attım.
Bir tavada yağ vardı ama. Boş ver, boş ver, boş ver.
Yok be, normal attım.
Ben hadi yukarı gidiyorum hemen işim yok burada.
Tamam.
Tamam.
Ben daha çay içmedim.
Niye? Buraya ne oluyor? Açma şöyle ağzını. Sulanmış vallahi.
Tam doğal vallahi sevgili izleyicilerim, buyurun gelin. Buraya herkese büyük bizim burası. Gelin yiyelim içelim. Çay içelim semaverde. Sade suyumuz yok. Köyden su taşıyoruz. Ellerimi yıkay. Çektim onları ben. Çektim doluyor. Çektim çektim.
Tamam.
Ali'yi çekme Ali. Çay içtiniz. Ben içmedim. Gel Mustafa. Çektim de hemen.
Babam da nasıl yapmış şunları baksana. Buyurun gelin sevgili izleyicilerim, çay içelim. Yemek yiyelim. Şeker orada mı?
Şeker şeyde.
Salata yapacağız. Bahçenin mahsulleri soğan, nane, maydanoz, marul. Bu da tatar. Biz buna tatar deriz. Soğanların tohum çıkarmaya başlamış hali. Şey buluyorum. Tamam, tamam.
Şuraya atalım, şuraya. Bu kötü motor bu.
Güzelmiş baksana. Vallahi süper olmuş ha. Ocakta. Yemek yeme. Yemek yeme masamıza geçiyor. Bahçede.
Oo, bu da tevatür olmuş Tevatür kızarmış vallahi ya.
Vallahi iyi kızarmış ha. Vallahi. Ocakta başka oluyor ya.
Yine kağıt kapadım önce. İçi pişsin diye sonra şey yaptım.
Hmm.
Hadi gelin. Biz yemek yiyeceğiz sevgili izleyicilerim. Bugünlük bu kadar. Daha gelecek olan da var. Herkese hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayınız. <laughs> Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
Çok güzel yaptı yemekleri. Buyurun gelin.
<laughs> Gelin diye annem, buyurun gelin, bahçede piknik yapalım, yiyelim içelim.
Her şey var, her şey.
Her şey var. Fasulyeyle çıkınca, domatesle çıkınca gelin. Allah emanet olun. Allah'a ısmarladık. Herkese hayırlı bayramlar.